Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Şu anda saat sahur vakti. Evet, bu videoda sizler için bu saatte sahur hazırlığı yaparken aklıma geldiniz arkadaşlarım. A S M R videosu çekeceğim. Gül ablanız bu videoda çok fazla bağırmasın, sizin kulaklarınız tırmalamasın. Öncelikle birkaç işim var arkadaşlarım. Bakın benim orbizlerim burada biraz e, sabunun istemsizce düşmesi üzerine. Bunun için ne işin varsa senin, bak zaten şişmişsin buralarda. Ay ziyan olmuşsun, çöplük olmuş ama arkadaşlarım bu orbizleri kurtarmam lazım. Ay bu ne gelmiş. Ha, elim sabunlu, sakın bunlara dokunma, bunlar kimyasal. Canlarım, arkadaşlarımıza merhaba der misin? Merhaba, merhaba. Tamam, hadi gidebilirsin bebeğim. Seninle sonra ilgileneceğim. Ellerim berbat. Un gibi değil mi arkadaşlar? Sanki içerisine un dökülmüş bu kabın. Ama benim bu slime'ları kurtarmam gerekiyor. O yüzden kap değiştireceğim. Kirlenmiş, bakın eski haline dönmüş. Orbizler devdi, bu kabı doldurmuştu. Zamanla suları havaya uçmuş, buharlaşmış ve tekrar orbizlerim paketten çıktığı hale geri gelmiş. Şimdi bir deney yapacağım. Ben bu orbezleri, yani denenmiş orbezleri şişmiş, geri sönmüş olan orbezleri tekrar şişirebilecek miyim? Bakın bazıları hala aynı halinde duruyor. Asla bir tanesini de ziyan etmeyeceğim. Zaten yeterince ziyan ettiğimi düşünüyorum. Sabunun üzerine gitti bazıları, alamadım. Hadi bakalım kaçaklar, hepiniz buraya gelin. Üzerine tekrar su ekleyeceğim. Suyumuz biraz kirli, neden mi? Çünkü içerisine sabun düştü. Sabun düştüğü için suyumu kirletti. Şu yabancı malzemeleri de bir alalım şuradan. Olsun, deterjanlı deterjanlı. Sabunlu sabunlu suyla bakalım orbizlerim şişecek mi? Videonun sonuna kadar nasıl bir değişiklik olacak hep birlikte gözlemleriz. Evet, yapmam gereken işlerden ilkini yapmış oldum. Şunu şöyle bir alalım, arkaya bırakalım. Evet, video süresi boyunca bekleyecek orbizler. Evet, sizlere hazırladığım bu videonun sonuna kadar orbizlerim beklemiş olacak. İkinci olarak size göstermek istediğim bir şey var arkadaşlar. Bunlar ne diyeceksiniz? Evet, bu bahçemizde yetişen kabağın içinden çıkan çekirdekler. Bir kabak tatlısı yaptık. İçinden de böyle çekirdekler çıktı. Çekirdekleri topladık ki böyle kabak çekirdeğini kavuralım sonra da yiyelim diye. Bir dokundum. Çıkan ses beni büyüledi. Bu sesi arkadaşlarıma göstermem lazım dedim. İnanılmaz rahatlatıcı. Ama ben önce şu şırıl şırıl akvaryumun sesini kesip geleyim. Oh ne güzel. Sizce çöplük mü? Bakın bazı yerleri kararmış. Evet, bunlar da bal kabağının içinden çıkan kurumuş kabak çekirdeklerim. Şimdi diğer aktivitemdeyim. Daha önceki videolarımda kesmiş olduğum, rendelediğim sabunlarımı tabii ki atmıyorum. Bunlarla bazen yer siliyorum, bazen çamaşır yıkıyorum, bazen bulaşık yıkıyorum. Daha o kadar çok var ki bunları tekrar bakın denemiştim arkadaşlar, size hemen hatırlatacağım. Hay Allah, nasıl video oldu bu? Arkadaşlarım daha önce denemiştim olacak mı diye. Evet oldu. Bu sabunlarla harika el yıkanıyor. Mercimek köftesi şeklinde sıkmıştım. Parçaladığım sabunlarımı tekrar sabun haline getirmiştim. Şimdi onun devamını yapacağım. İzlemediğim arkadaşlarım oradaysanız bunu sizin için tekrar etmiş oluyorum.
Bütün sabunlarım ıslandı. İlk olarak dev bir köfte yapacağım. Avuç içimi doldursun ki güzelce şöyle köpürtebileyim ellerimi. İyice sıkıştırıyorum. Aralarda boşluk kalırsa kırılıyor. Evet, ilk sabunum hazır. Bir de dev sabunlarım vardı. Dev kırık parçaları da. Daha doğrusu bunlar çöplüktü. Onları da atacağım. Ve onları da sıkıştıracağım. Tam avuç içime göre yapıyorum. Ellerimi sabunlarken zorlanmayayım diye. Geriye kalanları da alalım. Bolca köpüğüm oldu zaten. Geriye kalan köpüklerden sizce ne yapacağım? Evet, bildiniz. Tıraş köpüğü yerine kullanacağım bir slime yapacağım. Hem de boraks kullanmama gerek kalmayacak. Evet, işte böyle dipte kalanlardan bir köfte daha çıkardım. Bir sabunum daha olmuş oldu. Şimdi köpürtelim. Bakalım ne kadar köpürüyorsun. Bütün evi köpük kaplayacak. O derece çok köpüğüm var. Köpükle oynamak çok eğlenceli. Şimdi ben bu köpükleri böyle üstten üstten alırım. Başka bir kaba aktarırım. İşte böyle. Bu köpükte tıraş köpüksüz slime yapacağım. Evet, şimdi de önceden hazırladığım sabunları keseceğim. E ne anladık biz bu işten dediğiniz duyar gibiyim. E kontrol ediyoruz. Şimdi hemen bir uyarı yapmak istiyorum arkadaşlarım. Bu videoda kullanacak olduğum malzemeler biraz tehlike içeriyor olabilir. Öyle zaten. Evet, e, keskin bir malzeme olduğu için lütfen sizler bunu denemeyin. Sadece izleyin arkadaşlarım.
İşte böyle tekrar eski haline döndürebiliyorum. Tekrar ıslatacağım. Tekrar şekillendireceğim. Belki oyun hamurlarımın içine kalıp olarak dökebilirim. O halde kurutabilirim. Yani rendelemiş olduğum, kesmiş olduğum sabunları tekrar tekrar dönüştürüp tekrar oynayabiliyorum. Şimdi ise sırada yeni sabunlarım var. Lavanta kokusuna bayılıyorum. Şimdi ne yapıyor Gül ablanız? Sabunlarımı kesmeye nasıl hazırlıyorum onu göstereceğim. Henüz daha sabunlarım kurumamışken, yumuşakken şekillendirmem daha kolay oluyor. İşte böyle. Bunu bu şekilde kurutmaya bırakıyorum. Arkasında deseni ne kadar güzelmiş. Hadi biraz orayı tırtıklayalım. Bir tane de şöyle geniş bir sabun keselim. Mis gibi zeytinyağı kokuyor. Evet, bunlar henüz ıslakken kurumadan doya doya kesebilirim. Tereyağı gibi kesiliyor. İşte bunu da bu şekilde hazırladım. Kenarlarını düzeltiyorum ve kurumaya bırakacağım. Bunları ilerleyen günlerde kuruduktan sonra sizler için keseceğim. Çok güzel sesler çıkacak. Şimdi biraz eski sabunlarıma bakalım. Ne kadar kurumuşlar. Bu çok eski bir sabun. Bunu özellikle saklıyorum. Eski sabunları kesmek daha zevkli oluyor. Bir de şöyle yöresel ne kadar da güzel. <gasps> Ne güzel kurumuşsunuz siz. Bakalım nasıl ses çıkacak. Bunlar da yöresel. Çok fazla kimyasal olmayan sabunlar.
Sanırım bu videonun şampiyonu bu sabun oldu.
İşte bu kadar arkadaşlarım. Bugünkü videom bu kadar olsun arkadaşlarım. Devamını istiyorsanız lütfen bunu yorumlara yazmış olun. Bu videoyu hazırlamaktaki amacım biraz rahatlatıcı görüntüler, rahatlatıcı sesler, sakin, sessiz. Hani kanalımız zaten oldukça gürültülü ve kalabalığız maşallah. Her gün geçtikçe biraz daha da sayımız artıyor. Kanalımızda ses hiç eksik olmuyor arkadaşlarım. Biraz sessiz bir video olsun istedim. Herkes kafasını dinlesin. Şimdi Gül ablanız veda ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın arkadaşlarım.